Türkler tarih sahnesine ilk çıktıklarında dünyanın o dönemdeki en önemli silahını kullanan millet. At ve ok. Şöyle düşünün, nüfusumuz daha azken Çin gibi bir devle baş edebildiniz. Haraca bağladınız. Haraca bağladınız.
Ben Türk'ün Oğuz soyundan, Kınık boyundan, adı Göklü Peygamber'in ismiyle çağrılan Selçuklu'nun keskin kılıcı, Anadolu'yu ilelebet Türk'e yurt yapan Çağrı Beyoğlu Muhammed Alparslan, Alparslan.
Türkiye beş yüz yıl sonra bir silahta tekrar üstünlüğü ele geçirdi. Dünyada bu T B üç ayarında bir uçak yok. Ve bunu Türkler yapmış. Kendi silahını yapmayan hiçbir ülke bağımsız olamaz.
Bir tane oldu göremiyorum. Bir şey oldu bir şey. Bir şey. Bir şey.
otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun bütün silah arkadaşları, en önemlisi cephelerde vatanı için canını feda eden bütün şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugüne kadar gerek Güneydoğu'da, gerek sınır ötemizdeki operasyonlarda, gerekse içeride yaptığımız operasyonlarda şehit düşen tüm askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Türk milleti büyük bir millettir. Dünyada eşi benzeri de yoktur. Bunun en güzel örneği de Büyük Taarruz'dur. Şöyle bir düşünün. Dünya üzerinde ölüme bu kadar kolay gidebilen başka bir ordu ve millet var mı? Zaten dünyada ordusu millet olan başka bir devlet var mı? Yayın bunu bir de asırlara. İşte videomuza neyle başladık?
Hun İmparatorluğu döneminde bile durum aynıydı. Nüfus olarak biz yine azdık ama bizden kat be kat fazla nüfusa sahip olan koskoca Çin'i haraca bağladık. Sarın zaman makinesini ileri bin yetmiş bire geldiğimizde de durum farklı değildi. Karşımızda koskoca Roma İmparatorluğu vardı. Biz ise sayıca yine çok azdık. Ama Malazgirt Meydanı'nda tarihe geçen, dünya savaş tarihini baştan aşağı değiştiren bir muharebe yaşandı. Galibi yine Türkler oldu. Biz tarihe savaşlarımızla,
Yatırım dolandırıcılığı ve nüfustan gelen sayısız şikayetler nedeniyle vicdansız.
savaşlarımızla, barışlarımızla, hoşgörümüzle ve merhametimizle geçmiş büyük bir milletiz. Var mıdır ki başka bir millet Ağustos ayını zaferler ayı olarak kutlasın? Çünkü dünyada bu kadar büyük ve savaşçı olan başka bir millet yoktur. Bu vesileyle Anadolu'yu ilelebet Türk'e yurt yapan Oğuz soylu atamız Sultan Alparslan'a ve onun şanlı ordusuna bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz onların hakkını ödeyemeyiz. Onların bize bıraktığı bu bayrağı devralıp daha yükseğe çıkartmakla görevliyiz. Türk milleti Osmanlı İmparatorluğu'nun adını değiştirerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yeni bir devlet kurduğunda doğal olarak Türk'ün geçmişini iyi bilen Batılılar çeşitli entrika ve oyunlarla ayağa kalkmaması için Türkiye'ye ve milletimize bir sürü fenalık yaptılar. Oysa unuttular ki Türk devlet aklının geçmişi unutmadığını, her şeyi bir kenara not ettiğini bilmiyorlardı. Sizlere bu meseleyi biz uzun uzun anlattık. Bir kez daha anlatmak istemiyoruz. Ancak onlar Türk milletini oyaladıklarını zannederken Türk milletinin elinden çaldıkları savaş teknolojisini ileriye taşıyıp yine milletimizi esir alabileceklerini zannederken aslında onların içerisine yerleştirilmiş yüzlerce Türk mühendisi anını bekliyordu ve bugünler için hazırlanıyordu. İşte o mühendisler iki bin iki yılından sonra patır patır ülkelerine dönmeye başladıklarında ne olduğunu bile kimse anlayamadı. Devlet aklı o mühendislerin hepsini bir araya toplayacak bir yapıyı oluşturmuştu bile. Öyle ya, bizden çaldıklarını geri alacağız. O çaldıkları neymiş? Kısaca bir dinleyelim.
Türkler tarih sahnesine ilk çıktıklarında dünyanın o dönemdeki en önemli silahını kullanan millet. At ve ok. Ok. Biz bu ikisi sayesinde İstanbul'un fethine kadar yaklaşık bin yedi yüz yıl dünyada hakim güçlerden birisi olduk. Biz ata hükmettik. Attığımız oklar, kompozit yaylarla kullanılan oklar çok uzun mesafelere girdi ve şöyle düşünün, nüfusumuz daha azken Çin gibi bir devle baş edebildiniz. Haraca bağladınız. Ondan sonra ikinci aşamaya geçti. Ateşli silahlar aşamasına geçildi. Fatih Sultan Mehmet topu icat etmedi. Fakat topu bir savaş aracı haline getirdi. Konsept haline getirdi. Ve uzun süre Osmanlı gibi büyük bir cihan devletini o top ve tüfeklerle kurdu. Üçüncü aşamayı biz sanayileşmeyi kaçırdık. Orada tabii o içimizde büyük bir yer oldu. Ülkelerimizi kaybettik. Doğduğumuz yerde. Ya şöyle düşünün. Atatürk'ün doğduğu toprak öldüğü zaman Atatürk Selanik Türkiye Cumhuriyeti'nin bir toprağı değildi.
Değildi.
Elden kaybedilmiş, işgal edilmişti.
Evet.
Atatürk o acıyla öldü.
Evet, biz savaş teknolojisinde asırlar boyunca hep lider olduk. Öyle silahlar yaptık ki dünyaya hükmettik. Okumuzun menzili bugünkü bir uzun menzilli sniper tüfeğiyle aynı mesafedeydi. Hatta bu metrelere ok atamayanı askere bile almıyorduk. Hep düşmanın bir adım önündeydik. Ve son noktayı Fatih Sultan Mehmet Han'ın Şahi topuyla koyduk. Yıkılamaz denilen surları açtık ve İstanbul'u ilelebet Türk toprağı yaptık. Dedik ya, Batılılar bunu çok iyi biliyordu. Bizden bir şey çalmaları lazımdı. O da savaş konseptimiz. Savaş teknolojimizdi. Ve bunu başardılar. Osmanlı'nın gerileme döneminde teknoloji üretemeyeceğini, buna vakit ayıramayacağını bildikleri için aldılar ve yürüdüler. İşte o mühendislerimiz bunu tersine çevirmeyi başardılar. Yani bizden çalınanı geri almak üzere büyük bir sefere çıktılar ve bunu da başardılar. Türkiye'nin son on beş yılda savunma sanayinde geldiği noktaya baktığınızda bunu zaten görürsünüz. Sayın Afyoncu'nun tabiri o kadar doğru ki kendisi özellikle Türklük konusunda, nüfus meselesinde, savunma sanayi dahil tarihi birçok konuda da o kadar güzel tespitlerde bulunuyor ki kendisini tebrik ediyoruz.
Ben tarihçi olarak şunu görüyorum. Türkiye beş yüz yıl sonra yalnız Türkiye değil, bütün İslam dünyası bir silahta tekrar üstünlüğü ele geçirdi. Bu insansız hava araçlarında.
Hava
Silahlı insansız hava araçlarında. Bakın biraz önce Anadolu gemisinin üzerindeki T B üç.
Hı hı.
Dünyada böyle bir silah yok. Ne Amerika'da var ne Çin'de var. Bu kadar kısa gövdeli gemiye inebilen, yapay, ileri yapay zeka algoritmayla inebilen bir insansız araç yok. Bakın bu yüz yetmiş defa, yüz yetmiş defadan daha fazla gece ve gündüz o gemiye indi kalktı. Şimdi şöyle düşünün. Dünyada bu T B üç ayarında bir uçak yok. Ve bunu Türkler yapmış. Bunu Baykar yapmış. Yani bu dediğimiz gibi maalesef farkında olamadığımız bir şey. Yani Çin'de ve Amerika'da Rusya'nın zaten hiç olmadığı bir ar-, silahı siz yapıyorsunuz. Gemiye iniyor, gemiden kalkıyor, gemi iniyor, gemiden kalkıyor. yüz yetmiş defa indirmişiz. Ve bunlar ileri yapay zeka algoritmalarını kullanarak iniyor.
Evet, beş yüz yıl sonra bir ilki başardık. Bu cümleyi aslında biz de hep kurmuştuk. Türk mühendisleri olmayan bir şeyi icat etmediler. SİHA dediğimiz şey İsrail dahil başına Amerika'nın çektiği süper güçlerde mevcuttu. Ama sadece basit bir insansız hava aracı olarak kullanılıyordu. Ve orada olduğu yerde kaldı. Hiçbiri onu ölümcül bir silaha döndürmeyi akıl edemedi, başaramadı. Ama bizim mühendislerimiz ki bu konuda başta Sayın Selçuk Bayraktar ve ekibi olmak kaydıyla bu silahı öyle bir geliştirdiler ki dünyadaki savaş konsepti savaş meydanlarında canlı canlı yaşana yaşana resmen değişmiş oldu. Bakın lafla değil, direkt yaşanarak değiştirildi, kanıtlanarak değiştirildi. Böylece dünyada birçok dev Türkiye'nin peşinden bu konsepti alabilmek için koşmaya başladı.
Oyun
Her şeyi gösteremeyiz.
Oyun değiştirici teknolojiler. Bakın İHA da öyle. Artık oyun değiştiriyorsunuz. Yani tüfeğe tüfekle karşı savaşmıyorsunuz. Bir anda farklı bir silahı gündeme getirebiliyorsunuz. Şey, biraz önce söylediğimiz gibi Fatih topu yeni savaş konsepti olarak kullanınca İstanbul'u alabildi. Atalar alamadı. Çünkü topu o kadar etkin olarak kullanamamışlardı. Tüfeği etkin olarak kullandığımız için biz Ma- Mohaç Savaşı'nda Macaristan'ın tarih sahnesinden sildik. Ve Avrupa'nın ortalarına kadar gelebildik.
Hı hı.
Elbette Türkiye birçok dost ve kardeş ülkeye bu silahın satışını zaten yapıyor. Amerika'ya bakarsanız o da bir silah devi ama o da silah satıyor. Bu tip silahların Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullanılan ile dışarıya satılanın aynı olmadığını hep belirttik. Ve bununla beraber artık günümüz teknolojisinde o silahın yazılımı, kodları kimin elindeyse silahın sahibi de odur. Bunun için Sayın Erhan Afyoncu da eğer kendi silahınızı üretemezseniz ayakta kalamazsınız demesinin yegane sebebi de budur. Hiçbir devlet, hiçbir devlete yaptığı ürünün yazılımını, kodunu, ana şifrelerini vermez. Türkiye niye versin ki? Bunun için bana kalırsa F otuz beş almayalım. Hem sonra vereceklermiş, ne zaman verecekler ya da o gün geldiğinde verecekler mi? İçinden parça mı eksiltecek, başka bir şey mi yapacaklar bilmiyoruz dedi.
Her zaman şunu diyorum, kendi silahını yapmayan hiçbir ülke bağımsız olamaz.
Hı hı.
İhtiyacınız vardır, devlet karar verir alabilir.
Hı.
Ama ben alma, ben şahsen bir tarihçi olarak alma taraftarı değilim.
Hı.
Biraz geç olsun, kendi silahınızı kendiniz yapın, muhtaç olmayın. Bakın, şimdi buradaki önemli şeylerden birisi şu.
Evet.
Şimdi size F on altıyı verecek. Ne zaman verecek? iki bin otuzdan sonra verecek. Eurofighter'ı verecek. Ne zaman verecek? Bilmem kaç sene sonra.
Hı hı.
Verecek mi?
Evet.
Bakın burada kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Ben bunları, bu tür silahların ve savaş aletlerinin, platformlarının hiçbir zaman için belirtilen tarihte bize teslim edileceğine inanmıyorum.
Hıı.
Tarihen inanmıyorum. Teslim ettiği takdirde bir şeyi eksik mi verecek, fazla mı verecek, buna da inanmıyorum. Yani çünkü tarihte Sultan Osman ve Sultan Reşat gemilerinden beri biz bunu çekmişiz.
Hı.
O uçağa ihtiyacımız var mı? Var. Ama adam size tam olarak vermiyor ve kullandırmıyorsa kendi yerli platformlarınızı hızlandırmanız lazım.
Hocam vermedikleri için bugünlere geldik ya zaten.
Tabii.
Bu tespite sonuna kadar katılıyoruz. Türkiye tartışmasız, amasız fakatsız, şartlar ne olursa olsun F yirmi iki Raptor uçağından daha iyi bir uçak olan Kaan'ı bir an evvel seri üretim aşamasına getirmesi gerekiyor. Şunu kabul edelim. Bize kimse silah satmayacak. Satsalar bile ya eksik satacaklar ya da kusurlu satacaklar. Buna en güzel örnek de geçtiğimiz vakitte Alaska'da yere çakılan F otuz beşti. Bu F otuz beş Amerika'nın uçağı değildi, biliyor musunuz? Türkiye'ye satılmak üzere üretilmiş, parası ödenmiş fakat bir türlü teslim edilmemiş F otuz beşlerden sadece bir tanesiydi. Bu uçağın düşme sebebi ise uçağın yapay zekası havada olmasına rağmen yerde olduğuna karar vererek motoru durdurdu ve pilota da bunu düzeltme etkisi vermediği içinmiş. Şu tehlikeye bakar mısınız?
Bu uçaklarla bir savaşa girdiğinizi düşünsenize. Ama aynı uçaklardan ne hikmetse o malum devletin elinde hiçbir arıza vermiyor. O malum devlet Lübnan'ı, Suriye'yi, Gazze'yi, İran'ı ve daha birçok noktayı bu uçaklarla vururken ne hikmetse ne bir tanesi yere çakılıyor ne de herhangi bir arıza çıkıyor, değil mi? İşte bunun için bu tip stratejik ürünlerin dışarıdan alınması büyük bir tehlike. Bunun için Sayın Afyoncu çok doğru söylüyor. Ne yapıp edip kendimiz yapmalıyız. Elbette ki biz büyük bir devletiz ve NATO'nun ikinci en büyük gücüyüz. Bize uçak satmakta ısrarlı olursalar biz yine alırız. Ama emin olun alacağımız uçakların bütün iç konfigürasyonunu Türkiye'nin, Aselsan'ımızın kendimize göre dizayn edeceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yani biz bu numarayı bir daha yemeyiz. Türkiye onların yaptığı uçağa güvenip de pilotlarını o uçağa bindirmez. Bunu F on altılarda yaptık. Emin olun alınacak başka uçaklar olursa onlarda da yaparız. Ve böylelikle geçiş sürecini atlatmış oluruz. Ha, bu da olmazsa hiç sorun değil. Elimizde yeteri kadar T B iki, T B üç, Aksungur, Anka, en önemlisi Akıncı, Kızıl Elma ve Anka üç. Bunun yanına bir de Hürjet olacak. Bunlar zaten geçiş sürecini her türlü sağlayacaklar. Türkiye kendini sağlama almadan böyle bir riske zaten girmezdi. Artık önümüzde sadece çok kısa bir zaman dilimi kaldı. Kaan'da, Kızıl Elma'da yakın bir zaman sonra yüzde yüz yerli ve milli olarak Türk Silahlı Kuvvetlerine katılacaklar. Ve Türkiye'nin artık bir daha yurt dışından bir beklentisi de olmayacak. Bundan sonra artık biz değil, onlar bizim kapımıza gelip yalvaracak. Çünkü onların bile elinde olmayan konseptler şu anda Türkiye'nin elinde mevcut. Onların elinde güçlü silahlar olabilir. Ama bizim elimizde de onların silahlarını durduracak teknolojiler var. Ve şunu asla unutmasınlar. Bunlar sadece gün yüzüne çıkarttıklarımız. Bir de çıkartmadıklarımızı hayal etsinler.
Kendi silahını yapmayan hiçbir ülke bağımsız olamaz.